Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kutu kanalına hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün piyasada satılan fakir marka şöyle torpido temizleme ürününü test edeceğiz. 500 milim. Güneşten ve soğuktan korur, tozlanmayı geciktirir diyor üzerinde. Arkasında da yüksek performanslı özel formülüyle aracınızın torpidosunu güneşten ve soğuktan korur. Torpido çatlamasını engeller. İlk günkü gibi yeni ve parlak görünmesini sağlar diyor. Gelin hep beraber bunu test edelim. Elimizde altta bir linea var. Mal burada. Elimizde bir tane temiz bez, mikrofiber. Testine bakalım. Dediği doğru mu? Göreceğiz. Şimdi arkadaşlar torpido bu şekilde. Ben bunu size şimdi torpidoya püskürteceğim. Zaten şişe bayağı büyük olduğu için bol bol kullanabilirim. Sıkıntı yok. Sallayalım önce. Bu tip ürünleri her zaman sallamakta fayda var. İçerisindeki malzemeler dura dura özü belki dibine çökmüş olabilir. Onun için bir karıştırmakta her zaman fayda var. Şöyle torpidoya püskürtüyorum. Biraz sıvı bir madde. Şöyle bakalım bakalım nasıl şey yapıyor. Etki gösteriyor. Vallahi aslında ilk izlenimini yani kalıcılığını bilmem ama evet, o yapışkanlık biraz sanki aldı gibi. Bak şuraları görüyor musun? Şuralarda hep işte tüyler müyler yapışmış buraya. Tozlar çekmiş. Bunun sebebi de arkadaşlar şu, bak bunu unutmayın. Bu arkadaşımın arabası. Kesinlikle torpidoyu ıslak mendille silmeyin. Gerekirse hiçbir şey elinizde yoksa bir bezi ıslatın. Tamam mı? Onu güzel bir şekilde sıkın. Nemli bezle silin ama torpidoya kesinlikle ıslak mendil vurmayın. Islak mendillerin içerisindeki kimyasal maddeler torpidonun kendi özelliğini bozabiliyor ve bu şekilde bakın şuradan şöyle yakın göstereyim kardeşim. Şu şöyle yapış yapış böyle görüntüsü kötü bir hale gelebiliyor. Güneşin altında eriyor maddeler. Ve bunlar çıkması da gayet zordur. Onu da size söyleyeyim. Şimdi bir temizliğini yapalım torpidonun. Bir bakımını yapalım. Ondan sonra hep beraber ürünü yorumlayalım. Sizlerden de yorum bekleyeceğim aşağıya. Bakalım biraz daha sıkalım. Biz malı bol kullanırız. Memleketimiz Malatya. Elimize malzeme geçti mi kullanırız. Böyle bol bol sıkalım. Evet. Yani şimdilik o şeyleri yavaş yavaş sanki söküyor gibi ama tabi buraya birazcık daha profesyonel bir temizlik işlemi gerekiyor olabilir. Bezde herhangi bir kir, leke bir şey gözükmüyor. Onu söyleyeyim sizlere. Evet, yok, yapışkanlık devam ediyor. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Ha, temizlemeye temizliyor. Torpido şeyken nasıl söyleyeyim ben size? Temizken temizler mi? Temizler. Koruma süresi ne kadar sürer onu bilmiyorum. Fiyat performans ürünü mü onu hep beraber göreceğiz. Ama dediğim gibi burada şurada çok fazla bir işlem yok. İlk etapta güzel parlatıyor. Bu parlaklık ne kadar sürer? Onda emin değilim. 2 gün mü sürer, 3 gün mü sürer? Şurada şöyle sıkalım.
Böyle sıvı bir ürün. Kokusu falan pek yok. Yani şöyle göstereyim. Bu çizikleri falan kapatmaz tabii ki. Beklentiniz çok fazla yüksek olmasın. Evet, yapışkanlara böyle yapış yapış olan kısımlara bakın. Elim hala yapışıyor. Çok bir şey yok ama dediğim gibi hiç yoktan mesela şu bölgelerde bu hale gelmemiş olan torpidoda illaki bir koruma sağlıyordur. Fakat ne kadar süre sağlar, ne kadar uzun süre gider onun orasını tartışılır. Ben bu ürünü sizler için aldım marketten testini yapmak için. Gördüğünüz üzere şöyle bir şey. Bakalım içerisinde ürün birleşimi %5 gliserin polimer var diyor üzerinde, içinde. Üretim tarihinde yazmışlar. Birkaç tane daha çeşitli maddeler var içerisinde. Ha, temizlik olaraktan kullanılabilir mi? Evet, torpido temizleyicisi kullanılabilir. Temizlik olaraktan. Koruma olaraktan ne kadar uzun süre dayanır onu bilemiyorum. Fakat bu şekilde şu yoğun yıpranmış torpidolarda yapış yapış olmuş, yüzeyi bozulmuş yerlerde çok da bu tip ürünlerin işe yarayacağını pek düşünmüyorum. Çünkü bu yüzey artık şeyini kaybetmiş. Deformasyon olmuş, profesyonel bir dokunuş gerekebilir buralara. Ama biz genelde elimizden geldiği kadar temizlemeye çalışacağız arkadaşlar. İnşallah videomuz faydalı olmuştur. Otomobil 44 kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.